Evet değerli dostlar, bugün Powertec'in ense sakal düzeltme makinesi olan TR1058 tanıtımı yapacağım. Kutu açılımıyla başlayalım. Kutuda neler var bakalım öncelikle. Üretim yeri var. Powertec'in bir tane kullanma kılavuzu var içinde. Garanti belgemiz var. Ben bu ürünü nereden aldım? YouTube'da bir arkadaş var. Berber 777 diye. Hem kendisi kuaför hem de Powertec'in ürünlerini satıyor. Güvenilir bir arkadaş. Gayet de uygun fiyata aldım. Tabi virüsten dolayı biliyorsunuz fiyatlar 2-3 katına kadar çıktı. Berberlerin kapalı olması nedeniyle de bir şekilde insanlar kendini çoluğunu çocuğunu tıraş etmeye başladı. Şöyle bakalım kutuda neler var. Evet, Powertec'in TR1058 makinesi bu şekilde. Gayet ergonomik. Ense, favori, saç sakal için ideal bir makine. Bu ürünün sıfır tıraşa yakın bir tıraş yaptığı söyleniyor sakallar için. Onu deneyip göreceğiz. Şöyle bir çalıştıralım. Gayet sessiz. Ele uyumlu. Şu bıçak koruması. Bunu çıkartalım. Kutuda başka neler var arkadaşlar? 3 tane 1, 2, 3 numaralı sanırım tarakları gelmiş. Evet, 1 milimlik. Burada 2 milimlik. Burada da evet 3 milimlik tarakları var. Yine temizleme fırçamız var. Küçük bir şişede yarısına kadar yağ var. Makineyi kullandıktan sonra yağlamak için. Şarj adaptörü var. Bu makinenin güzel bir özelliği hem prizdeyken kullanabiliyorsunuz hem de şarjdayken tabii kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bu makinenin şarj edilmesini kolaylaştıran bir aparat da var. Bu şekilde fişe takıp kullanabiliyoruz. Böyle şarj edebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar Powertec'in yani 1058'in güzel bir özelliği daha var. Bakın şurada Şarj yerimiz var. Üstte bir yer daha var. Neye benziyor bu? Cep telefonu şarj ettiğimiz şarjlara da şarj edilebileceğini gösteriyor. Biz bunu deneyeceğiz. Şurada telefonu şarj etmek için kullandığımız bir aparat var. Onu takalım. Bakalım gerçekten şarj edecek mi? Evet, ışığı görüyorsunuz. Kırmızıya döndü ve şu an şarj oluyor. Aynı zamanda da kullanılabiliyor. Yani her türlü USB girişli bir telefon şarj cihazıyla da şarj edilebilir. Aynı zamanda kendi şarj aletiyle de güzel bir şekilde şarj edilebilir. Bu makineyi kullandıktan sonra yağlanması öneriliyor. Yağlanma işlemini şu şekilde yapıyorsunuz. Şunun kapağını açmadan şöyle göstereyim. Şöyle birkaç damla damlattıktan sonra bu şekilde her tarafına yedirerek yağlayıp tekrar kutusuna koyabilirsiniz. İkinci bir kullanıma kadar makinemizi korur. Şimdi dilerseniz deneyelim bakalım sakalımızı gerçekten sıfıra yakın alacak mı? Powertec 1058'in sıfır kesiminin çok profesyonel olduğunu, çok güzel olduğunu söylediler. Bakalım ilk defa deneyeceğiz. Sonuçları göreceğiz birlikte. Evet, hakikaten sıfıra yakın bir kesim yapıyor. Kıl çekme, acıtma gibi bir sıkıntımız da yok. Top sakal ve favorileri de çok güzel düzelttiği söylenebilir. Gerçekten 10 numara bir ürün yapmışlar.
Artık jileti bir son verebiliriz. Bu makine gerçekten harika. Sesi de çok az.